Şimdi ben hep söylediğim bir örnek var. Şimdi lokantaya gidiyorsun değil mi abi? Hı? Lokantaya gidiyorsun. Lokantaya gidince ne diyorsun? Pilav üstü döner verir misin kardeş? Bir de cacık, bir de Kemal Paşa tatlısı. Tamam. Geliyor. En son ne istiyorsun abi hesap? Hesabı istiyorsun değil mi abi? Sıkıysa hesap vermeden çık lokantadan ha? Ha? Çık bakalım.
Kafanı gözünü patlatırlar.
Ha. Bak iki tabağın hesabını vermeden çıkamazken lokantadan bu yaşına kadar yediğin içtiğin hesabını vermeden gideceğini mi zannediyorsun be adam? He? Hesap vermeden gideceğini mi zannediyorsun? He? Rabbim bize sorumluluğunu yerine getirmiş mi fazlasıyla? Bizi hayata getirdi. Bütün nimetleri verdi emrimize. He? Peki biz ne yapacağız bu durumda? Teşekkür edeceğiz. İbadet edeceğiz. Yapıyoruz mu? Yapmıyoruz. Allah'a inanıyorum ama benim kalbim temiz. Ben namaz kılmıyorum ama kalbim temiz. Hadi lan oradan.
Dedem hacı.
Hadi lan oradan. Kalbin temizmiş. Alemlere rahmet olarak gönderilen yüceler yücesi Efendimiz. Cennetle müjdelenen Efendimizin kalbi kirli miydi de sabaha kadar, ayağı şişene kadar namaz kılıyordu ya? He? Ha sen bir kere bu cümleyi kullanma be kardeşim. Bu cümle tehlikeli bir cümle. Yani sen bunu ne diyorsun? Benim kalbim Peygamber Efendimizin kalbinden daha temiz. Bu ona geliyor be kardeşim. Lan Peygamber Efendimiz namaz kılıyordu be. Sen kim oluyorsun da benim kalbim temiz diyorsun?